Babam, geç oldu. Azıcık uyusan, istirahat buyursan.
Yatalım, derin uykulara dalalım Mestan. Eğer uyuyabilirsek.
Hayrola babam, bir sıkıntı mı var?
Var var. Ortalık fena karıştı Mestan.
Emret babam. Sıkıntı neyse gideyim halledeyim.
Hele dur şimdi.
İyi miyiz? Ne yapacağını anladın değil mi?
Annem bilmeyecek.
Bunu kimse bilmeyecek Devrem. Farkındaysan büyük bir risk alıyorum.
Risk alıyorsun, öyle mi?
Anladık, hayatımı kurtardın. Ama yüzüme vurmazsan iyi olur. Duydun beni?
Tutun bana. Tamam. Tamam sakin. Hazır mıyız Devrem? Hadi 3.
Bana bak. Burada yaşanan burada kalacak. Yarın ben yine polisim, sen kebapçı Celal'in adamı. Karşıma çıkarsan acımam. Bu adam benim hayatımı kurtardı demem.
Eyvallah. Sen de şunu bil. Eğer bu olay tekrarlanırsa bu sefer omzuma değil kafana sıkarım.